Değerli dostlar, ben sarıksız ve cübbesiz bir insanım. Buna da gerek duymuyorum. Zira yörenin kıyafetlerini giymek sünnet değildir. Peygamberimizin kıyafeti ne ise karşısında savaşan Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in de kıyafeti aynıydı. Peygamberimiz peygamber olduktan sonra kıyafetinde herhangi bir değişiklik olmadı. Hatta sokakta nasıl geziyorsa camiye öyle geçip namaz kıldırıyordu. Peygamberimiz Rusya'da peygamber olsaydı o şekilde mi giyinecekti? Arapların adetinde iç donu, şort dediğimiz e, elbise yoktur. Sünnet sünnet diyenler şortsuz mu gezmesi lazım? Geçenlerde gördüm, üzüldüm. otuz beş yaşında delikanlı, elinde baston, sarık cübbe sokakta. Kimsenin kıyafetine karışmayız ama bunu sünnet olduğu için yapması doğru bir olay değil. otuz beş yaşında bir insan sünnet diye eline baston alıyor yahu. Böyle bir şey olamaz. Şekilcilikle Müslümanlık olmaz. Hani bir e, rivayet var ya, bu rivayete bunlar çok önemsiyorlar. O zaman onlara bir rivayet okuyayım. İnna Allah la yenzuru ila ecsamiküm ve la ila suverikum velakin yenzuru ila kulubiküm ve a'maliküm. Allah sizin kalıplarınıza, cesetlerinize bakmaz. Allah sizin ne yaptığınıza, amelinize bakar. O itibarla kılık kıyafetle insanları kandıranları görüyorum. Hoca kılıklı ama bakıyorsunuz Kur'an'ı anlatmıyor. Aslında din Kur'an'dır. Dinin kurucusu yalnız Allah'tır. Peygamber de kural koydu dediğiniz zaman şirk koşmuş olursunuz. Dini tarif ederken vaz'un ilahiyyun saikun lizevil ukuli diye devam ediyor. Din Allahu Teala'nın koymuş olduğu bir konumdur. Hakka suresine bakınız, okuyunuz. Allahu Teala diyor ki benim sözüme sen azıcık bir ilave yaparsan seni yakalar şah damarını koparırım diyor Allahu Teala. Başka bir ayetinde ve la yuşriku fi hukmihi ehada diyor Allah. Hükmünde ortak kabul etmiyor Allahu Teala. Değerli kardeşlerim, kayıtlı dini bu ekranlardan size anlatmaya çalışacağım. Birçoklarının ezberini bozmaya geliyorum. Ezberleri bozulacak. Beni izlemeye devam ederseniz faydalı olur kanaatindeyim. Hepinize saygılar, sevgiler, muhabbetler değerli kardeşlerim.